Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bebek Fakir yani Arda arkadaşlar. Bugün de efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda babam aşağıda depoda. Bildiğiniz gibi bizim burada elmas deposu var. Babam şu anda burada elmaslara bakıyor. Neyse arkadaşlar, ben videoya geçmeden önce şöyle kanalımıza abone olanları göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kanalımıza abone olanlar burada. N D N G Recep Baba abone olmuş, Rasim, Mehmet, Perviz, sonra Ali, Yalnız Adam, Orksan abone olmuş, Ömer Reis abone olmuş. Görmüş olduğunuz gibi burada da kaç gün önce abone oldukları yazıyor. Bir gün önce abone olanlar var, dokuz ay önce, yedi ay önce, bir ay önce. Herkesi koymaya çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neyse ben şimdi babamın yanına gideyim.
Ben şimdi sana sorarım fakir. Fakir girmiş benim evime ya. Hırsızlık yapmış benim evimde. Kamera kayıtlarını inceledim, fakirin olduğu gözüküyor. Fakir aç kapıyı fakir. Aç kapıyı, benim zengin. Çabuk aç kapıyı diyorum sana. Biliyorum evdesin. Fakir aç kapıyı.
Olamaz, bu zengin amcam. Ne istiyor yine ya, ne istiyor? Babamı çağırıyor. Kesin kötü bir şey yapacak. İşte beni gördü. Açmak zorundayım. Zengin amca ne oldu?
Arda baban nerede? Nerede o? Çabuk buraya gelsin söyle.
Zengin amca şey...
Ne şey? Söyle çabuk bak, cevap ver, baban nerede? Şey deme bana.
Zengin amca babam evde yok ki. Bir yere gitti.
Nereye gitti Arda? Söyle bana nereye gitti? Çok sinirliyim. Öldüreceğim o fakiri, öldüreceğim. Benim evime hırsızlık yapmış. Benim evime girmiş o. Gördüm kamera kayıtlarından.
Zengin amca babam evde yok ya. Dışarı gitti markete. Evde eksiklikler varmış da onları almaya gitti.
Tamam Arda, ben yarım saat sonra bir daha geleceğim buraya. Babana söyle, onun işini bitireceğim. Benim evime girmek ne demekmiş soracağım ona.
Tamam zengin amca, söylerim. Olamaz ya, olamaz. Öğrenmiş.
Çakala bak sen ya. Elmas taşını çalmaya gelmiş. Ama okulun güvenlik kameralarından her şeyi gördüm. Fakir senin işini bitireceğim artık. Sen çok kaşındın. Yarım saat sonra geleyim de fakir herhalde eve gelmiş olur. Bu sefer onu öldüreceğim. Bitti senin işin fakir, bitti. Bu elmas taşını asla benden alamayacaksın, asla. Neyse. Rüzgar okulda, ben de birazcık gideyim bari elmas kasayım. Aynen öyle. Yarım saat bir saat elmas kastıktan sonra fakirin evine giderim, fakirle konuşurum. Soracağım bunun hesabını fakir, soracağım. Evet.
Ne oluyor ya yukarıda? Bir bakayım. Arda ne oluyor oğlum burada? Babacım az önce zengin amcam geldi. Çok sinirliydi, seni öldürecekti. Eğer ki seni görseydi kesin öldürürdü baba. Fakir nerede dedi, ben de evde yok dedim. Gerçekten mi? Olamaz. Ne yapacağız biz şimdi ya? Herhalde evine girdiğimi anladı. Beni öldürecek, olamaz.
E Arda sonra ne oldu anlat. Babacım zengin amcama dedim ki babam evde yok markete gitti dedim. O da dedi ki tamam ben o zaman yarım saat sonra geleceğim dedi. Baba ne olursun bir yere saklan, zengin amcam seni öldürecek yoksa. Tamam Arda tamam, merak etme oğlum. Oğlum buradan gitmemiz lazım, zengin beni öldürebilir, doğru söylüyorsun. Ne yapacağız biz ya, ne yapacağız? Düşün fakir düşün. Olamaz ya. Ben neden zenginin evine girdim ki, neden? Başımıza bela açtık işte. Zengin beni öldürecek, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Düşün fakir düşün. Aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Arda oğlum en iyisi evden çıkalım gidelim. Zengin eve geldiğinde bizi evde göremez hem. Tamam babacım hadi gidelim. Gel oğlum gel. Ne taraftan gitsek? Şuradan gidelim. Gel oğlum çabuk gel. Şöyle dağın üstüne doğru gidelim. Çabuk Arda çabuk. Koş oğlum. Zengin bizi evde göremezse gider ve peşimizi bırakabilir. Tamamdır. Şu dağın üstüne çıkalım hemen.
Fakir, sakın kıpırdayım deme.
Olamaz zengin. Ne işin var senin burada?
Fakir, orada kal, geliyorum yanına. Bekle sen bekle. Fakir, benim evime neden giriyorsun ha? Neden giriyorsun benim evime? Şimdi seni öldüreyim mi fakir?
Zengin affet beni. Ne olursun affet. Elmas taşını sen bana vermeyince ben de girdim evine. Bir hata yaptım, ne olursun affet beni.
Arda, sana güvenmedim. Babam evde yok dedin. Ben de size bir oyun hazırladım. Evden uzaklaşmış gibi yaptım. Baktım ki evden kaçıyorsunuz, gördüm sizi. Şimdi ne yapacaksınız ha? Ne yapacaksınız? Elimde elmas kılıç var. Şimdi ikinizi de burada öldürsem kim ne diyecek bana ha? Söyleyin bakayım.
Zengin ne olursun Arda'yı bırak gitsin. Senin hesabın benle. Senin evine ben girdim.
Tamam. Arda git buradan.
Hayır, hiçbir yere gitmem. Babamı burada bırakmam. Gitmem diyorum.
Arda git buradan, öldürürüm seni. Çabuk git buradan.
Tamam zengin amca tamam. Ne olursun babamı affet, bırak gitsin. Ne olursun, o masum.
Git buradan Arda. Onu ben düşüneceğim.
Babacım seni burada bırakmak istemiyorum. Arda, zenginin dediğini yap. Sen eve git Arda. Merak etme, bana bir şey olmayacak. Babacım ne olursun dikkatli ol. Ne olursun yalvarırım. Gidiyorum babacım, gidiyorum.
Git buradan Arda, git.
Olamaz ya, olamaz. <laughs> Umarım zengin amcam babama bir şey yapmaz. Umarım. Babacım. Öf ya, bu çok kötü oldu. Zengin amcam babamı öldürebilir. Dur şurada şöyle pencereden bakayım en iyisi.
Fakir gel benimle, takip et beni. Sen benim evime girdin, ben de seni evinin arka tarafında öldüreceğim.
Evin arka tarafında sana özel bir yer hazırladım. Sana özel bir mezar. Orada öldürüp seni o mezara gömeceğim. Takip et beni fakir. Gidiyoruz.
Zengin, beni affet abi. Bak eğer ki bana bir şey yaparsan Arda çok üzülür. Ne olursun abi affet beni. Bak kendimi düşünmüyorum. Çocuğumu düşünüyorum. Senin de çocuğun var, anlarsın. Biz kardeşiz ya, ne olursun abi affet beni.
Hayır. Artık burama kadar geldi. Yeter artık. Gel fakir benimle. Sakın kaçmaya çalışma. Hemen seni buracıkta öldürürüm. Sakın kaçayım deme. Takip et beni. Çabuk fakir, hızlı ol. Hızlı ol diyorum. İn şuradan. Gel benimle gel. Eğer ki Arda da evin dışına çıkarsa onu da öldürürüm. Seslen buradan çıkmasın.
Arda oğlum sakın evin dışına çıkma. Tamam zengin, çıkmaz o. Hadi götür beni nereye götürüyorsan.
Gel fakir gel. Arda, fakirin dediği gibi sakın evden dışarı çıkma. Tamamdır. İşte fakir. Sana hazırladığım mezar burada. Seni bu mezara gömeceğim fakir. Hazır mısın ölmeye?
Zengin bırak beni. Yalvarırım abi, korkutuyorsun beni. Sen böyle kötü birisi değilsin. Sen beni öldürmezsin.
Emin misin? Seni Herobrine mezarının yanına gömeceğim. Ve Chucky mezarı. Hazır mısın fakir? Ölmeye hazır ol. Seni canlı canlı buraya gömeceğim.
Bırak beni zengin. Bırak diyorum sana.
Ah!
Aha, zengin vurma abi, vurma. Olamaz. Bu babamın sesi. Zengin amcam babamı vuruyor, öldürecek onu. Babacığım, babacığım neredesin? Ses şu taraftan geldi, evin yan tarafından. He? Bunlar da ne? Orada mezarlar var. Ne oluyor ya? Baba neredesin? Babacığım. Babacığım neredesin? Ne olursun ses ver. Zengin amca, ne olursun babama bir şey yapma. Olamaz. Bunlar da ne? Olamaz, babamın resmi bu. Bu Herobrine'in resmi, babamın resmi. Ne yapacağım ben şimdi? Babam içinde mi acaba? Babacığım içeride misin? Ses ver. Ya zengin amcam babamı öldürdüyse ben ne yaparım? Zengin amca ne olursun öyle bir şey yapmamış ol, ne olursun. He? Babacığım, babacığım uyan. Baba kendine gel, ne olursun uyan baba, bırakma beni. Baba ne olursun bırakma beni.
İşte bu kadar. Fakirden kurtuldum artık. Sonsuza kadar kurtuldum. Sana demiştim fakir. Beni rahatsız etmeyeceğini söylemiştim sana. İşte buraya kadarmış fakir. Geberttim seni. Artık kurtuldum. Arda da ne hali varsa görsün. Tek başına o da artık açlıktan ölür herhalde. İşte bu kadar. Artık Rüzgar ve ben rahat rahat yaşayabiliriz.
Babacığım ses ver, uyan, ne olursun bırakma beni. Elleri hareket ediyor, herhalde nefes alıyor. Buradan çıkartmam lazım, tek başıma çıkartamam. Öğretmenden yardım alayım en iyisi. Gideyim okul müdürüne söyleyeyim. Çabuk çabuk çabuk. Babamı kurtarmam lazım ya. Zengin amca ne yaptın sen? Ne yaptın? Neden yaptın bunu babama, neden?
Öğretmenim, güvenlik abi, güvenlik abi ne olursun bana yardım et, yalvarırım.
Ne oldu Arda, ne oldu, ne istiyorsun? Sen bu okuldan atıldın, neden geldin geri?
Güvenlik abi, babam şu anda mezarda. Çok zor durumda, ne olursun yardım et bana, ölecek.
Tamam Arda, nerede? Götür beni çabuk.
Gel güvenlik abi gel. Çabuk gel. Şurada mezarı gömdü zengin amcam ona. Çabuk gel güvenlik abi, onu hastaneye yetiştirmemiz lazım. Çabuk hızlı ol. Akşam da oluyor, olamaz. Hastaneye yetiştirmemiz lazım babamı. Babacım uyan. Ne olursun baba, bırakma bizi.